Merhabalar, ben Pınar, fizyoterapistim e, ve fizyoterapistlere ilham olmasını umduğum e, bazı videolar çekiyorum. Bunlardan biri de spor ve dans terapisi bu video ve e, fizyoterapist Gizem Caner bize e, spor ve dans terapistliğini anlatacak bu videoda. Eğer siz de farklı alanlara yönelmek istiyorsanız mezuniyetten sonra e, bu videoda sorularınıza cevap bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Sorulara başlayalım. Kendinden bahseder misin Gizem? Ne zaman ve nereden mezun oldun?
Merhaba Pınar. Öncelikle ben sana meslektaşın olarak teşekkür ederim. Ee, biz fizyoterapistleri ve fizyoterapist adaylarını, e, farklı alanlarda çalışan, farklı ülkelerde çalışan insanların tecrübelerini aktarmalarına vesile olduğun için.
Çok teşekkürler.
E, bu nedenle teşekkür ederim. Bana da böyle bir şans tanıdığın için teşekkürler. Teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, ben Gizem Caner. E, iki bin on altı yılında İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nden mezun oldum. Daha sonra İstanbul Tıp Fakültesi Spor Hekimliği Anabilim Dalı'nda egzersiz fizyolojisi yüksek lisansı yaptım. Eğitimimiz boyunca e, klinikte, e, yani uygulamalı eğitimimiz kapsamında klinikte e, hasta e, almamız gerekiyordu. Bu şekilde e, dans ve spor fizyoterapistliğine e, adım atmış oldum.
Ben kendi lisans eğitimimden de biliyorum. Sporcu e, terapisi çok ilgi çeken bir alan aslında fizyoterapide. Eğer sporcularla çalışmak istiyorsak mezuniyetten sonra nasıl yönelmeliyiz? Ne gibi şeyler yapmalıyız?
E, aslında şöyle, sporcularla çalışmak istiyorsak e, mezuniyetten sonrası değil, bunu öncesinde planlamamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki e, bizim lisans dönemimizde ya, zorunlu stajlarımız oluyor. Bunları e, ayrıca gönüllü stajlar da yapabiliyoruz. Bence zorunlu stajlarımızı e, sportif rehabilitasyon üzerine çalışan kliniklerde, spor kulüplerinde e, yapabiliriz. E, yani bunun temellerini e, ya da bu alanda çalışan hocalarımızla e, ilişkiler kurmaya başlayabiliriz. Yani bunun temellerini e, lisans döneminde e, atmamız gerektiğini düşünüyorum. E, lisans döneminden sonra ise e, bence bir yüksek lisans yapmanın buna bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Sportif rehabilitasyon ya da ortopedik rehabilitasyon alanında. Onun dışında tabii ki direkt e, kulüplerde e, yani lisans döneminde kurmuş olduğu bağlantılarla direkt okul bittiği gibi kulüplerde çalışan, e, bu alandaki kliniklerde çalışan arkadaşlarımız da var. İki şekilde de yol izleyebiliriz.
Peki ben bir şey sormak istiyorum bu konuda. Ee, çok e, sporcularla çalışmaya biraz, nasıl söyleyeyim, şans gözüyle bakılıyor. Çünkü çok e, kısıtlı imkanlar var diye düşünüyor. Gerçekten böyle mi? Yoksa istersek gerçekten bu konuda rahatça iş bulabilir miyiz?
Bence direkt iş bulmaya odaklanmaktan çok kendimizi geliştirmek adına çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yoksa hani okul bittikten sonra e, hani boş bir şekilde ve ne yapacağımıza karar vermeden mezun olursak yani hiçbir alanda iş bulamayız. E, o nedenle bence e, ben çevremde gördüğüm hani arkadaşlarımdan da yani lisans döneminden itibaren e, bir şeye karar verip o yolda ilerleyen insanların e, bu sıkıntıyı yaşadığını ben görmüyorum. Örneğin kendi adıma ben fizyoterapist olmak isterken lisede araştırmıştım mezun olduğumda. Hani böyle bir alan varmış, ben sporu seviyorum, bu alanda çalışayım. Hep onun üzerine gittim. Yani bu şekilde e, yol aldığımızda iş bulunabileceğini düşünüyorum. Ama önemli olan e, bizim kendimizi geliştirmiş olmamız. Hani hiçbir zaman hani okul bitti, çok ben tam oldum ve çok iyi bir kulüpte işe başlayayım gibi bir e, bakış açısına sahip olmazsak e, böyle sıkıntılar yaşamayız diye düşünüyorum.
Sporcu terapistlerinin tam olarak görevi nedir? Sporculara nasıl bir katkıda bulunuyor fizyoterapistler?
Fizyoterapistler e, aslında iki aşamada, bir koruyucu rehabilitasyon, e, bir de e, yaralanmalardan ya da bir cerrahi yaralanma sonrası, bir cerrahi operasyon sonrası rehabilitasyon. Biz daha çok e, sahaya dönüş, e, yani bir biliyorsunuz rehabilitasyon akut evresi var. Bir de akut evresi geçtikten sonra yani bize lisans döneminde genelde hani asıl üstünde durulan akut evredir. Ama daha sonraki sahaya döndürme aşaması da e, spor fizyoterapistinin rolü var. Hani bunu şöyle değerlendirebiliriz. Örneğin e, mesela mesela bir insanın aşil tendonu rüptüründen bir cerrahi geçirdi diyelim. Bunu normalde hani e, bu insanı normalde biz günlük hayatına döndürmeye çalışıyoruz. Fakat bunun spor fizyoterapisti olduğunda örneğin bir basketbolcuyla çalışıyor. Tekrar e, spora döndürmeye çalışıyorsun. Tekrar zıplatmaya çalışıyorsun. Hani birazcık daha aslında bence e, spesifik bir konu. Hani bizden beklenen de e, spora döndürmek, e, daha çok spor branşına özgü e, rehabilitasyon konusunda uzmanlaşmış olmak. Bu şey, bir de koruyucu rehabilitasyon kısmı var. Bu çok aslında çok daha önemli bir kısım. Hem dünyada bu şekilde hem de artık e, ülkemizde böyle. Koruyucu rehabilitasyonda da çeşitli testler, çeşitli analizlerle sporcuların yaralanmasını önlemeye çalışıyoruz. Bir ekip olarak yapılıyor bu işler genelde. Bu şekilde rolümüz böyle.
Ee, peki sporcu terapistlerinin yine fizyoterapistlerinin kendilerini geliştirmeleri için alabilecekleri mezuniyetten sonra hani yüksek lisans dışında e, ekstra eğitimler, kurslar var mı? Ya da senin tavsiye edebileceğin mesela yurt dışında gidip şu kursu alırsanız iyi olur, size çok katkı sağlar diyebileceğin bir kurs var mı?
Ee, şöyle, ben böyle bir kurs ismi olarak değil de hani genel olarak bir spor fizyoterapistinin e, en çok egzersizi iyi bilmesi gerekiyor ve manuel terapiye çok ihtiyaç duyuyoruz. Daha sonra e, aynı zamanda yani bunları birbirine kıyaslayamam. Egzersiz, manuel terapi, kinezyolojik bantlama, rigid bantlama, e, dinamik terapi. Yani bu tarz e, şeyleri iyi öğrenmemiz gerekiyor ve bunların bir kısmında biraz artık hani böyle el yatkınlığı, hani tecrübeyle, yani sadece bir kurs olacak bir şey değil.
Ve bunu da en iyi kendimizi geliştirebileceğimiz bir alanda e, uygulayarak öğrenebiliyoruz. E, tabii ki hani bir kurs bize bir bakış açısı katabilir, gidebiliriz öğrenmesi, öğrenmek açısından. Ama bence en iyi hem böyle kendimizin okuyup araştırarak e, bir, bir şeyler hakkında bilgi sahibi olmamız, daha sonra çalıştığımız ortamda ya da staj yaptığımız dönem çok önemli. Ben daha çok kendi meslek hocalarımdan, staj yaptığım yerlerdeki fizyoterapist meslektaşlarımdan, çalıştığım yerdeki fizyoterapist meslektaşlarımdan bunları öğrendim. Hani dediğim gibi yani bence en iyi arkadaşımızın bize öyle daha bu konuda bizden daha bilgili bir arkadaşımız uygularken bize öğretmesiyle biz de pratik kazanabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkürler. Peki daha lisans döneminde başlaması gerektiğinden bahsetmiştin. Sporcu terapisti olmak istiyorsak bu ilginin ve bu konuda hani çalışmanın. Peki fizyoterapistlerin sahip olması gereken özellikler var mı? Hani ders çalışmak dışında. Mesela sabırlı olmak, işte hani ezber yeteneğin iyi olması. Hani bunun gibi ne gibi özellikler sayabiliriz? Sporcu fizyoterapisti olmak istiyorsak bize avantaj sağlar.
Şimdi önce fizyoterapist hani olarak konuşursak bence hani bir çıkarım yapabilme yeteneği, bir bağlantı, bu bütün mesleklerde böyledir. Hani bir analiz, bir sentez yeteneği, bir egzersiz planlarken e, rehabilitasyonun evrelerinde bu çok önemli diye düşünüyorum. Ee, onun dışında e, bizim yani sporcularla çalışıyorsak e, tabii ki e, sporu sevmemiz gerekiyor. Hareketi illa hani bir spor branşı olmayabilir bu ama en azından bir egzersiz alışkanlığımızın olması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü e, karşımıza bir insana hani öğretmek, yani bir egzersiz programlarken verirken onun yaratacağı etkileri önce kendi üzerimizde deneyimlemiş olmamız, bunu benimsememiz karşı tarafa çok daha e, güven verici olduğunu düşünüyorum. Ve kendimize duyduğumuz güvenin de bu şekilde arttığını düşünüyorum. E, ayrıca bir sporcuyla çalışırken ondan e, onun kadar egzersiz, çünkü sporcuların hayatı spor ve bizim onlar kadar egzersiz bilem, bilemememiz onların karşısında biz, bize daha az güven duymalarına neden olabilir. Böyle bir de e, sporcular için yani hem bizim spor yapmamızın önemi e, öneminden bahsetmiştim. Bunun iki önemi var. Bir sporcu bir spor yaralanması geçirdiğinde, spora ara verdiğinde neler hissediyor? Bunu bence en iyi hani böyle düzenli e, spor olan bir insan anlayabilir. Vücudunda neler hissettiğini, o geri bir an önce geri dönme hissini. Bir bu nedenle. Bir de hani bence e, birazcık e, hani böyle daha yani o psikolojiyi anlayıp daha böyle demoralize etmeden e, Daha motive edici e, bir yaklaşımda. Çünkü o yani rehabilitasyonu biliyorsunuz, tüm bizim rehabilitasyon işimiz zaten sabır işi ama spora döndürme kısmı daha da e, hem bizim hem de karşımızdaki e, sporcumuzun, hastamızın e, sabrını, e, sabırlı olması gereken bir süreç olduğu için bu süreçte bizim e, her zaman yapıcı, e, karşımızdaki e, kişiyi demoralize et, etmeden e, ona güven güven vererek ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu, bu şeye hani biraz karşımızdaki insanın e, bir beden, beden dilini, ruhunu bir anlayabilmemiz gerektiğini düşünüyorum bunları yapabilmek için.
Teşekkürler. Bir de ben bir şey sormak istiyorum. Fotoğraflarında e, A milli takım kadınlarla da çalıştığını görmüştüm ben.
Evet, ama kadın futbol milli takım kamplarında fizyoterapist olarak görev almıştım.
Peki oradaki deneyiminden bahsetmek ister misin? Sana bu mesleği sevdiren bir olay oldu mu? Ya evet ben doğru yerdeyim ama iyi ki bunu seçmişim dediğin bir şey oldu mu?
Ee, şöyle, milli takımın ruhu çok güzel bir şey. Hani sporun yanında e, hani orada onun önüne geçiyor birazcık. Hani spor fizyoterapisinden önce hani ülkem için bir şeyler yapıyor olmak, ülkemin spor sporcusu için hani beni orada motive eden en büyük şey oydu. Ee, hani mesleğim yanında buna bir katkı sağlayabiliyor olmak. Hani zaten e, onu hissettiğimde benim için hani tam her şeyin ötesinde bir şey. Hani kendi mesleğimde e, kendi mesleğimi kullanarak ülkeme bir katkı sağlamak benim adıma beni çok e, tatmin eden bir, bir şeydi. Onun dışında yani öyle spesifik bir şey aklıma gelmedi açıkçası. Ha, bu, bu duygu benim için en önemlisi.
Evet.
O yerlerini e, çok üzerinde durmadım galiba.
Aslında tam olarak bundan bahsediyorum. Çünkü birçoğumuz bence fizyoterapiyi biraz da katkıda bulunma ihtiyacımızı gerçekleştirmek için seçiyoruz gibi geliyor bana. Çünkü hani çok manevi tatmini olan bir meslek seçiyoruz ve insanların hayatına dokunuyoruz, buradan tatmin alıyoruz. E, sen de bunu zaten hani milli bir duyguyla birleştirip o anda bunu yaşamışsın. E, çok kıymetli bir meslek gerçekten. Hani bu alanda da e, yani sporcu terapistliğinde de insanlara katkının çok büyük bir katkının. Çünkü onların mesleği, yani onların hayatı ve sen ona bir katkıda bulunuyorsun. E, çok büyük bir katkının sana da dönüşü çok büyük bir manevi duygu olarak gelir diye düşünüyorum. E, peki, şimdi dans terapistliğinden bahsedelim istiyorum biraz daha. Dans terapistliği nasıl bir meslek?
Ya aslında dans terapistliği diye çok böyle ayırmamız e, doğru mu e, bilmiyorum. Çünkü zaten hani fizyoterapist biliyorsunuz e, hani sportif rehabilitasyondan çok farkı olan bir şey değil. Hani sportif rehabilitasyonda da bir spor, e, hangi spor branşıyla çalışıyorsan onun da biraz daha futbol, basketbol uzmanlaşıyorsun. E, yani o spor branşının yaralanma mekanizmaları üzerinde, yaralanmaları üzerinde. E, dans fizyoterapistliği de dans yaralanmaları e, üzerinde uzmanlaşmış olmak oluyor. E, Dans fizyoterapistliği ben, yani benim yüksek lisans eğitimimde başladım hani bu e, dansçılarla çalışmaya eğitimim sırasında ve yüksek lisans tezimi dansçılarla yaptım. Bu şekilde hani sportif rehabilitasyondan çok farklı bir şey değil aslında. Dansta da çok büyük bir hani fiziksel uygunluk gerekiyor. Yani işin içinde sadece estetik ve müzik var. Onun dışında yine bir sporcuyu sahaya döndürmek gibi bir şey. Bir dansçıyı hazırlamak.
Evet. Yani yine meslek olarak kendine hareketi seçmiş insanlarla çalışıyorsun. Sporcuların aksine dansçılarla oluyor bu sefer bu alanda. Peki nasıl bir eğitim almak gerekiyor buna yönelmek için? Şundan belki bahsedebiliriz. Hani yüksek lisansı hani nerelerde, eğer bilgin varsa hani hangi üniversitelerde olabilir, hani bu alanın yüksek lisansı gibi bir şey olabilir.
Şey olabilir, doğru diyorsunuz. Lisans dönemindeyken de ben hep böyle meraklıydım dansçılarla çalış, yani bu tarz alanlara. E, mesela ben lisans dönemindeyken hep araştırırdım. Şurada işte şu hocalar varmış, burada bu hocalar varmış. Hani böyle biraz şey olmak gerekiyor. Hani o işin uzmanları neredeyse hani orada, e, hani sizin illa dans değil başka bir alanda da olabilir. Hani o insanlarla e, bir araya gelip e, bir kendini geliştirmeye çalışmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şu an aklıma spesifik bir alan e, gelmiyor yani açıkçası. Yani spesifik bir yer gelmiyor.
Ee, o zaman ilgisini çeken insanların bunu yüksek okulların işte internet sitelerinden yüksek lisanslarını incelemeleri gerekiyor anladığım kadarıyla. Ee, peki yüksek lisansı hangi alanda yapmak gerekiyor? Çünkü genel F T R olması yeterli olacak mıdır?
Genel F T R de olabilir. Ben egzersiz fizyolojisinde yaptım ama spor hekimliği de yaptığım için yani sporcu ve dansçılarla çalıştık. Zaten hep spor, sportif rehabilitasyon dersleri ağırlıklı.
Hı hı.
E, sportif rehabilitasyon alanında, spor fizyoterapisi alanında yapılabilir diye düşünüyorum. Yani genel F T R de olabilir. Ee, hani genel F T R olup başka bir şekilde de e, kendine bir kapı açabilirsin diye düşünüyorum. Hani çok farklı, hani istedikten sonra bunu e, hani onlar senin karşına bir şekilde çıkıyor gibi oluyor. Önemli olan hani böyle bir gayret içine girmek.
Peki aklıma şu soru geliyor. E, sporcularla çalışmak için şeyden bahsetmiştin. Gönüllü stajlar yapabilirsiniz lisans dönemindeyken. Hem siz alanı tanımak için hem kendinizi alana tanıtmak için belki. Peki bu konuda da yine gönüllü staj yapılabilecek yerler var mı? Yani dansçılarla nerelerde çalışabilirler, staj yapabilirler acaba?
Evet, staj bakımından bir, yani çok yeni bir alan. Yani ben de e, staj yapabilecekleri bir yer e, bilemiyorum açıkçası. Ama şöyle, e, dans stüdyolarında yeni yeni fizyoterapistlerin çalışmaya başladığını duyuyorum. Ya da klinik pilates e, stüdyolarında e, çalış, çalışılabilir diye düşünüyorum. Bu, bu buralarda çalışabilirler. Ya da e, dansçı hastaların geldiği polikliniklerde.
O zaman benim şey bir tavsiyem, bir katkım <laughs> olsun küçük.
Klinikler.
Ben mezun olduğum zaman huzur evlerinde çalışmak istiyordum ama bana yakın hiçbir huzur evinde fizyoterapist çalışmıyordu. Ben de tek tek hepsinin internet sitelerini inceleyip işte maillerini not alıp onların hepsine bir mail atmıştım ve demiştim ki eğer burada e, fizyoterapist çalıştırırsanız size böyle böyle katkılar sağlayacaktır bu terapi aldırmanız işte sizin buradaki kalan insanlara. Ee, ve birkaç tane dönüş olmuştu. Bazıları bilmiyor çünkü. Denk gelmemişler bir şekilde ve geldiklerinde ilgilerini çekiyor. Belki yine dansla ilgili çalışmak isteyen insanlar da bu şekilde kendileri tanıtabilirler bu alanı diye düşünüyorum. Eğer fizyoterapiste çalışırsanız böyle katkı sağlayabiliriz size diye. Olabilir belki.
Zaten hani bu yolu açacak kişiler bizleriz. Dediğiniz gibi katılıyorum buna kesinlikle. Yani bir nasıl çalışmayacağı anlamına gelmiyor. Bizlerin e, kendimizi burada var etmemiz sayesinde olacak işler.
Evet, kesinlikle öyle. E, dansçılarla çalışmak istiyorsak, gerçi sporcular için de buna aynı şekilde cevap verebiliriz belki. Karşılaşabileceğimiz zorluklar nelerdir? Neye hazırlamalıyız kendimizi?
Şimdi dansçılarla çalışmanın e, çok bir e, zorluğu kendi adıma e, ben sevdiğim için galiba e, hissetmedim.
Hı hı.
Daha keyif olarak e, çalıştım. Ama dansçılarla çalışmanın, e, yani sporcu da dansçılarla çalışmanın zorluğu şu diyebilirim sadece. E, yani genel olarak hani yetiştirmeleri bir hani temsilleri oluyor, performans sergilemeleri gerektiği için hani dinlenme normalde biz bir insana hani şu kadar süre şeyden uzak kalacaksın. Aslında bu da çok doğru bir yaklaşım değil. Fiziksel aktivite tamamen zaman koparmıyoruz ama hani bir dansçıyla ya da bir sporcuyla çalıştığında bu aralığı çok daha e, kısa tutmamız gerekiyor. E, hani bir an önce böyle e, hani o dans performansına döndürmemiz gerekiyor ve hani bunu yaparken e, o kişiyi yaralanma yaşamadan yapmamız gerekiyor. O nedenle hani onun ve e, alışık olduğu e, şeyden, aktivitelerden çok fazla koparmamamız gerekiyor. Yani biz kendi egzersiz programımızı, onun kendi programını böyle bir harmanlayıp bir modifiye etmemiz gerekiyor. Ee, hani bunu diyebilirim. Yani çok fazla dinlendiremiyoruz. <laughs> Onun dışında ben e, dansçılarla çalışmak çok keyifli. Çünkü e, hani çok uyumlular. E, yani sanatçı oldukları için yani çok naif insanlar. E, bizim verdiğimiz e, egzersizleri e, uygulaya, uyguladık, uyguladıkları için biz zaten bir başarı elde edebiliyoruz. Buna uyum sağlamaları bakımından da e, çalışmak kolay. Onun dışında bu şekilde. Onun dışında bir zorlukla karşılaşmadım ben açıkçası. Bunu da zorluk olarak da değil aslında ama hani siz sorduğunuz için bunu, bunu düşündüm.
Teşekkürler. Peki sporcu alanında çalışmak isteyen terapistler için e, bunun kazancı e, fizyoterapistleri tatmin ediyor mu? Çünkü mesela biliyoruz ki şu anda özel eğitimlerde çalışanlar için etmiyor ve özel hastanelerde hani fizyoterapistler mücadele veriyor. Peki spor kulüplerinde nasıl bu durum?
Yani ben spor kulübünde e, çalışmadım, e, o nedenle bilemiyorum ama yani bu o boyutunun çok farklı olduğunu biliyorum, e, yani duyuyorum. E, ve şöyle hani bu kazancın tatmin edip etmemesi de çok şey bir konu. Hani bakış açısına göre değişebilecek bir konu. Hani sizin neyin ne kadar kazancını tatmin ettiğine bağlı biraz da ve hani yani ve yani o mesele şununla da değişiyor. Sizin çalışmaya yani odak noktanızla, hem başlangıcınızla hem de çalışırken neyi öncelikli tuttuğunuzla ilgili değişebilecek bir konu. Yani benim e, kendi adıma e, beni tatmin eden şey, hani sevdiğim işi sevdiğim insanlarla yapmak beni e, tatmin eden bir şey. Gerisini çok e, kafaya takmıyorum. O yüzden beni tatmin ediyor diyebilirim yani.
Teşekkür ederim cevabın için. E, son olarak tavsiyelerini almak istiyorum. E, bu alana yönelmek isteyenlere ya da yönelmiş olanlara, hani yüksek lisansını yapmaya başlayanlara ne gibi tavsiyelerde bulunabilirsin? Gerçi sanıyorum daha çok lisans dönemindekiler istiyorlar böyle tavsiyeleri. Hani seç, seçmek istiyorlar çalışacakları alanı. Hani seçmelerine yardımcı olabilecek ya da hani belki avantajı dezavantajı konusunda ne gibi tavsiyelerin olur?
E, tabii e, şöyle, e, ben zaten bu arada araştırma görevlisi olarak çalışıyorum şu anda. E, o nedenle <laughs> bu konuda da tavsiye vermek isterim e, ge- gelecekteki meslektaşlarıma. Şöyle diyebiliriz. Bence lisans döneminde aslında biz böyle şöyle geçebiliyor. Hani okul bittikten sonra bir şeyleri yapacağım gibi oluyor ama yani tüm bunlar aslında okul bilgisinin üstüne koyulan şeyler. Şöyle anlatabilirim. Ee, yani zaten şu an yaptığımız iş yani çok iyi bir anatomi, fonksiyonel anatomi, kinezyoloji, biyomekaniği, egzersiz bilmek gerekiyor bir sportif rehabilitasyonda iyi olabilmek için ve daha sonrasında o spora, o dansa e, özgü e, egzersizleri bilmek gerekiyor. Yani ona döndürmeye özel, spora spesifik dediğimiz. Yani bunların hepsi lisans bilgisinin temeline dayanıyor. Yani lisans bilgisindeki o temel olmadığında e, bunların çok zor olacağını düşünüyorum ben. O nedenle lisans dönemindeki dersleri bence e, birazcık daha ciddiye almak, hani kendi e, geleceğimize yatırım olarak görmek gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında okul sonrası yapılabilecek şeyleri konuşmuştuk zaten. Ee, onun dışında tavsiyelerim, yani şöyle, bence e, böyle bir tavsiye verecek olursam bence en önemlisi hani kendini bir an önce tanıyıp e, hangi alanda ne yapmak istediğine karar vermek.
ve bunun üzerine çalıştığınızda sonrasının bir şekilde ben geldiğini düşünüyorum. Hani o kararı vermek önemli olan ve kendini tanıyıp hani sizdeki özellikler zaten yapmak istediğiniz işe uygunsa, hani kendinizi tanıyorsanız yapmak istediğiniz işe de uygunsa gerisinde böyle çok büyük problemler çıkacağını düşünmüyorum. Önemli olan sizin e, kendinizde bulunan özelliklerle yapmak istediğiniz işin birbiriyle bağdaşmış olması diye düşünüyorum.
Peki ben de bir şey sormak istiyorum.
Yani
Dil bilmek gerekir mi? Yani İngilizcenin iyi olmasının katkısı var mıdır bu alana?
aslında var, e, tabii ki var. Yani bu hem konuşma zaten yani akademik anlamda bilmezsek e, yani literatürü takip edemeyiz. Tabii ki dil bilmemiz, bunu ben hep biliyoruz gibi düşünerek e, <laughs> geçtim. Tabii ki dil bilmemiz gerekiyor. E, dünyayı takip edebilmemiz için. Ayrıca kulüplerde çalışıyorsak yabancı sporcularla iletişime geçebilmek için dil bilmemiz gerekiyor. Akademik olarak e, yurt dışında bilimsel bir yayın yaptıysak bunu sunabilmemiz için dil bilmemiz gerekiyor. Yani dil bilmek zaten hani bunu e, bilmemiz gerekiyor <laughs> zaten, öyle diyebilirim yani size. Yani tüm fizyoterapistlerin bilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle ama bu alanda çalışmak istiyorlarsa belki buna da hazırlık yapabilirler. Lisans dönemindeyken biraz daha dillerine ağırlık verip geliştirmek için. Bu da katkı sağlayacaktır diye değinmeden geçmek istemedim. Teşekkür ederim Gizem, katıldığın için, davetimi kabul ettiğin için. Bir de dediğin gibi sen akademidesin de aynı zamanda daha da kıymetli benim için burada böyle birini ağırlamak.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bana da böyle bir şansı verdiğin için. Ee, teşekkürler. Sana da başarılar dilerim. <laughs>
Teşekkürler.